Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift olaraktan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Burada kenar olduğu için bir tane ters yapıyoruz ve tekrar iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Bu kenar kısma dikkat edelim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz yaptım. Ondan sonra iki ters, bir düz, iki ters, bir düz şeklinde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örelim. Yine bu kenarda da bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. İlmeklerimizi yine göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örer şekilde iki defa dolayaraktan düz örüyorum. bir, iki. İster bu şekilde, ister bir, iki defa dolayaraktan örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Nasıl kolayınıza gidiyorsa ister iki defa dolayıp ister bu şekilde iki defa örebilirsiniz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örer şekilde iki defa dolayaraktan örelim. Ve son ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeği.
Tekrar örgümün diğer tarafına geldim. Örgümün arka yüzü de ön yüzü de farklı güzel olduğu için arka ön diyemiyorum. Burası örgümüzün arka yüzü. Hemen şu şekilde bir, iki ve üç. Bu dolamış olduğum ilmeğimin üçünü de uzattım ve üç ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. İlk ilmeğimi bıraktım. İki ilmeğimin içerisinden tekrar ördüm. İkinci ilmeğimi bıraktım. Üçüncü ilmeğimi tekrar ördüm. Yine aynı şekilde bir, iki ve üç. Bu şekilde üç ilmeğimi birlikte topladım. Birinci ilmeğimi bıraktım. İki ilmeğimin içerisinden tekrar. İkinci ilmeğimi bıraktım. Üçüncü ilmeğimin içerisinden tekrar. Bu sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Benim modelin hem ön yüzü hem arka yüzü, iki yüzü de farklı güzel oldu. İkisi de hoşuma gitti. Ve son üç ilmeğimin içerisinden de üç tane ilmeğimi çıkarttım ve kenar ilmeği. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Buraya dikkat edelim. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmeğimiz ters olduğu için şu alt kısmında yapmış olduğumuz ilmeğimizi geri tekrar aynı uyguluyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz ve bundan sonra iki ters, bir düz. Tekrar iki ters ve bir düz. Şu üçlü ilmeğimizin ortasındaki ilmeğimiz düz olacak. Buna dikkat edelim. Tekrar iki ters, bir düz. iki ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz. Tekrar örgümün arka tarafına geldim. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örerekten Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi yine aynı şekilde iki defa dolayaraktan düz örüyorum. İkinci modelimin birinci kurulumundayız. Bu şekilde. Ve son kenar ilmeğimi de aldım. Örgümün arka tarafına geldim. Modelimiz örgümüzün arka tarafında kuruluyor. Yine aynı şekilde bir, iki ve üç tane ilmeğimi uzattım. Bu üç ilmeğimin içerisinden bir ilmek çıkardım. İlk ilmeğimi bıraktım. İki ilmeğimin içerisinden ikinci ilmeğimi bıraktım ve üçüncü ilmeğimi. Yani üç ilmeğimizin içerisinden önce üç ilmeğimin içerisinden bir, sonra ikinci ilmeğimi iki ilmeğimin içerisinden, üçüncü ilmeğimi de üçüncü ilmeğimin içerisinden örerekten devam ediyoruz. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. İkinci modelimizde sizlerle kurmuş olduk. Şurayı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters örüyoruz. İkinci ilmeğimizi düz örüyoruz. Yani kenar ilmeğimizden sonra birinci ters, ikinci düz ve bundan sonra iki ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz. Şu üçlü ilmeğimizin ortasındakine ilmeğimize düz olacak şekilde burayı karıştırmayalım. İki ters, bir düz.
Ve kenarda da bir ters kenar ilmeği. Bu şekilde sizlerle birlikte ikinci modelimin kurulumunu da yapmış oldum. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve modelimin arka yüzü bu şekilde ve ön yüzü de bu şekilde. İki yönü de ayrı güzel. Benim iki yönü de ayrı hoşuma gitti ve alt kısmı da iki ters bir düz şeklinde başlandığı için alt kısmı da kıvrılma yapmıyor. Sizin tercihinize kalmış. İsterseniz lastikle bu şekilde uygulayabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde iki sıra gittikten sonra modelimizi üzerine uygulayabilirsiniz. Çünkü alt kısmı kıvrılmıyor. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.